Merhaba arkadaşlar, ben DeliCoban. Kanala hoş geldiniz. Uzun zaman oldu ürün incelemeyeli. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Philips'in 5400 serisi full otomatik kahve makinesi. Diğer ismi ise Philips Latte Go diye geçiyor. Bunun ilk incelemesini yapacağız. Kurulumunu yapacağız. Daha sonra ayarlarını yapacağız. Bunların hepsini tek tek beraber yapacağız. Sormak istediğiniz şeyleri altta sorabilirsiniz. Şimdi açılışa geçelim. Makinamız burada. Bir adet Türkçe kullanma kılavuzu. Burada bir kutu daha var. Bayağı korunaklı geliyor ürün. Gördüğünüz gibi. Bunun iki rengi var. Metal gri karışımı silver. Diğeri ise rose, bakır rose rengi. Kireçli sular için Aqua Full muydu? Öyle bir isim olması lazım. Filtresi. Burada süt potu. Makinede zaten su sertlik ayarı var. Birazdan onu da yine beraber yaparız. Diğer kutudan bakalım neler var. Güç kablosu, kahve ölçeği. Burada suyun sertliğini ölçmemiz için. Ayrıca burada yağ, makineyi yağlamak için yağ yollanmış. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Sadece ben bunu yerleştirdim. Daha hiçbir şeye başlamadık. Gördüğünüz gibi ürün çok şık ve kompakt, yani bu kadar özelliğe bu kadar küçük olması çok çok güzel. Ben de bir kahve severim bu arada. Ayrıca ayrı bir Instagram hesabım da var. YouTube hesabı da var onun. TikTok'ta da kahve tarifleri verdiğim, içeceklerini, soğuk içeceklerini yaptığım bir sayfam da var. Orada da aşağılara bir yere bırakırım. Onlara da bakıp kendi tariflerinizi deneyebilirsiniz. Ben de bu aleti kullanacağım. Biraz da ürünümüze gelelim. Biraz önce söylediğim gibi Philips'in Lattego modeli bu. 5400 serisi. Türkiye'de satılan en yüksek model. Ne gibi özellikleri var? Kahve çekirdeğini kendisi öğütüyor. Öğütme büyüklüklerini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan yerinde göstereceğim zaten. İstediğiniz irilikte ve ufaklıkta onları ayarlayabiliyorsunuz. Kahve çekirdeğini direkt de öğütebiliyorsunuz. Burada da öğütülmüş kahveyi de kullanabiliyorsunuz. 12 farklı kahve yapıyor. Gördüğünüz gibi burada bütün espressolar, amerikanolar, bunların hepsini yapabiliyor. Sadece bunları yapıyor diye geçmeyelim. Kendi içme aromasını ayarlayabiliyorsunuz. Kahve yoğunluğunu öğütmeyi zaten söyledim. Sıcaklık ayarı, yani normalde bir kahve makinesi aldığınızda, yani endüstriyel bir kahve makinesi aldığınızda öğütücüyü ayrı alıyorsunuz. Süt köpürtme ayrı. Bunda zaten hepsi var. Süt kaynatma, köpürtme de var burada. O parçada da zaten burada, şimdi onu da monte edeceğiz. Ayrıca başka bir güzel özelliği, su sertliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Birazdan zaten o testi yapıp sizlere göstereceğim. Size bir tavsiyem, bu tür aletlerde, çay kahve makinesi olsun, çay demleme makineleri olsun, suyla alakalı tüm aletlerde arıtılmış su kullanırsanız ürünü daha uzun kullanabilmek için tavsiye. Çünkü kireçlenme, yani Türkiye'de çoğu şehirde şebekeler kireçli, yani genellikle. Bizim burada da öyle, Urfa'da da çok kireçli. Onun için bir tavsiye. Hadi şimdi kuralım. Güç kablosunu bağlayalım. Ondan sonra su deposunu dolduralım. Burada Aqua Clean'in su arıtması var, onu bağlayacağız. Haydi başlayalım. Buradan su haznesini alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben bugün arıtma sistemindeki suyu kullanacağım. Bunu taktık. Şimdi burada TFT bir ekrana sahip. Dokunmatik bir ekran. Ürün açıldı. Dil seçeneği var. İngilizce, İtalyan, Almanca,
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Fransızca, Türkçe yok. Mecburen İngilizceyi seçeceğiz. Bize su sertliğini söylüyor. Şimdi bir bardak suya ihtiyacımız var. Test kağıdımızı çıkardık. Suya tutacağız.
1 minute later.
Şimdi rengin yanmasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi su sertliğimiz 1 derece, yani bir kırmızı yanıyor. Yani çok kireçli bir su değil. Burada zaten 1'den 4'e kadar testin üstündekinin birebir aynısı. Şimdi temizlik yapacak.
1 minute later.
Şimdi aqua filtresinin aktif edilmesini göstereceğim sizlere. Bunu birazdan monteleyeceğiz su tankına. Su tankına doldurmuş suyu tekrardan boşaltacağız. Evet arkadaşlar, bunu kurmadan önce 5 saniye boyunca bunu sallıyoruz. Bunu daha sonra salladıktan sonra bunun içine koyup bütün baloncukların çıkmasını sağlayacağız. Kamerada görebiliyor musunuz? Bakın burada bir baloncuk oluşuyor. Baloncuklar çıktıktan sonra su tankına montajını yapacağız. Su tankını zaten çıkarmıştık. Bütün baloncuk, yani içinde hava kalmamasını sağlayana kadar bekleyin, acele etmeyin. Hava baloncuğu içinde bitti. Şimdi sıra buraya montajında. Burası çok dar. Görebiliyor musunuz? Böyle göstereyim size. Böylece içine tam böyle iyi oturtmamız lazım. Şimdi içine tekrardan su dolduracağız. Burada göstereyim size. Burada maksimum seviyeyi gösteriyor. Buraya kadar dolduracağız. Kurulumu biraz zor görünüyor olabilir ama çok basit yani. Küçük küçük böyle. Zaten kullanma kılavuzunda da bahsediyor. Maksimum seviyeye kadar doldurduk. Şimdi bir dakika boyunca devir daim yapıp içindeki sıcak suyu devredecek. Onun için buraya bir kap alırsanız gördüğünüz gibi biraz gürültülü. Bu normal. Bunu endişe etmenize gerek yok.
1 minute later.
Bu işlemimiz de bitti. Oka bastık, devam ettik. Artık kahve içmeye başlayabiliriz. Buradaki QR kodu okuyarak ürününüzü Philips'in kendi adresine kaydını yapabilirsiniz.
Garanti konusunda size daha çok yardımcı olur. Artık haznemizi, kahvemizi doldurabiliriz. Burada güvenlik etiketleri var, onları kaldırıyoruz. Kullanacağımız kahve Starbucks'ın Espresso Rot kullanacağız bugün. Siz de diğer markaları kullanabilirsiniz. Kendi damak zevkinize göre Tchibo'nun da olur, diğer ürünler de olur. Fark etmiyor. O artık sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi kahveyi doldurmadan önce süt potuna gelelim. Ben buna süt potu diyorum da kahvede alışkanlık herhalde öyledir. 3 parçaya ayrılıyor. Üzerindeki etiketi sökebilirsiniz. Bunu bir yıkayacağım. Daha sonra devam edelim. Bunu yıkadım. Bunun montajı önemli. Çünkü burada bir küçük bir deliği var. Burada akıtmaması için böyle yerine sabitlemeniz lazım. Tık sesini de duymanız lazım. Ayrıca sütü devamlı buradan doldurmaya çalışın. Gördüğünüz gibi yerine oturdu. Bu kadar basit. Bunu da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi kahvemizi dolduralım. Sütümüzü dolduralım. Güzel bir kahve içelim. Bu kapak zaten komple çıkıyor. Yeri gelmişken söyleyeyim. Burada çekim ayarı, yani kahvenizin çekimini daha iri, daha yüksek ya da daha kalın ya büyük diyeyim, ayarlamak için ayarı burada. Otomatik değil o. Bütün her şey otomatik, o değil. Onu ayarlayabilirsiniz. Öndeki kapak ise çekilmiş kahveler için. Biz bugün taneli çekimi kullanacağız. Evet arkadaşlar, kahveyi doldurduk. Şimdi bir espresso deneyelim. Bu musluğu mu diyeyim? Şey ayarlanabiliyor. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi burada tuşlarımız var. Kahve çeşitleri zaten hepsi üstte. Espresso, coffee, americano, cappuccino, latte macchiato, bıdı bıdı bıdı. Burada da ayrı kendi özelleştirdiğiniz kahveler de var. Burada profiliniz var. Bu profilde kendi kahve içme tarzınızı, tarifinizi buraya uyguluyorsunuz. Ayrıca misafir seçeneği de var. Şimdi espresso yapacağız. Kahve yoğunluğu, fincan büyüklüğü, bunlar hepsi tek tek ayarlanabiliyor. Arttırabiliyorsunuz böyle. İlk başta kahve yoğunluğunu arttırabiliyorsunuz. İkinci seferde bardağınızı büyütebiliyorsunuz. Burada en düşük 30 mililitrelik ayarlanabiliyor.
Burada 40 mililitre diye arttırabiliyorsunuz. Bir yanda ise kaç bardak içmek istiyorsunuz? Bir böyle kaç bardak, yani iki bardak da burada iki bardaklı kahve de yapabiliyorsunuz. Öyle bir özelliği de var. Gördüğünüz gibi çift çıkışı var. Bunun bir diğer kolay yolu, şimdi geri gelelim. Espresso veya diğer kahvelerde iki sefer basarsanız gördüğünüz gibi 2 çarpı espresso yazıyor. Bu kısa yolu. Ama hayır, ben tek istiyorum. Burada kahve yoğunluğumuzu biraz arttıralım veya düşürelim. Yana geçip ben bunu şimdi 30 mililitrelik veya 40 mililitrelik diye seçtim. Ayarladıktan sonra play tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi ilk önce öğütmeyi başlatıyor. Biraz gürültülü. Öğütmeyi bitirdi. Büyük ihtimal şu an suyu ısıtıyor. Espressonuz hazır. Ama gördüğünüz gibi rengi biraz tuhaf. Niye? Bu ilk yapışımız. Daha önce hiç denemedik. Sizinle beraber bunu denedik. Bu normal. 2-3 içimden sonra düzelecek. Şimdi arkadaşlar gördünüz. İlki böyle berraktı. Tam bir şey olmadı. Tekrar deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kahvemiz düzeldi. Biraz bir tık daha büyük yapabilirmişim bardağın ölçüsünü bilmediğim için. Çok da güzel bir bardak. Bir tadına bakalım. Tadı lezzetli. Hakikaten iyiymiş. Ben normalde Moka Pot'ta espresso yapıyorum. Biraz önce söylediğim gibi kahveleri paylaştığım DeliCoffees diye bir tarif sayfam var Instagram, YouTube, TikTok'ta. Onu da takip ederseniz sevinirim. Oradaki tariflerden de bakıp yapabilirsiniz. Moka Pot kullanıyorum. Moka Pot kadar lezzetli diyebilirim. Cidden çok güzel yaptım. Şimdi ise sütlü bir kahve deneyelim. Bakalım sütlü de nasıl yapıyor. Bunu da öğrenmiş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi sütlü bir kahve yapalım. Cappuccino ve latte macchiato'da önce sütü veriyor, sonra kahveyi. Diğer kahvelerde ise yani kafede, latte'de ya da diğerinde önce kahveyi veriyor, sonra sütü ekliyor. Bu da burada bir ayrım var zaten yapılış şeklinde. Şaşırmanıza gerek yok ya da bir problem olduğunu sanmayın. Yani normal bu. Dediğim gibi bu oynar başlık gördüğünüz gibi otomatikman oturdu. Sütü ise kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sütte bir ölçüt yok. Ne kadar isterseniz ona göre ayarlayabiliyorsunuz.
Bu kadar süt yeterli bence. Size bir tavsiyem, her sütlü yaptığınızda bu kısmı, kahve, yani süt potu kısmını temizleyin. Zaten Philips de bunu öneriyor. Şimdi latte yapalım. Hiçbir ayarla oynamıyorum. Direkt başlatıyorum. Gördüğünüz gibi kahvemiz hazır. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, gördünüz. Çok pratik bir makine. Çok kullanışlı. Kahve bağımlısıysanız benim gibi öneririm. Bugün uzun zamandan sonra bir ürün inceledik. Ben bunu da çok sevdim. Negatif yönü şimdilik yok. Tabi isterseniz ileride bunun uzun kullanım tecrübelerimi de sizlere aktarırım. Arkadaşlar küçük bir aileyiz halen. Kanalımız 1500 abonelerde. Bana destek olursanız bu aileyi hep beraber genişletebiliriz. Beğenirseniz videolarımı daha çok insanlar öneriyor YouTube algoritması. Yorumlarda ise makine ilgili tüm soruları bana sorabilirsiniz. Diğer videolarda zaten elimizden geldiğince incelediğimiz bütün ürünlerin sorulan sorulara cevap veriyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.